Gelsen bizim aleme, erersin bol nimete. Gelsen bizim aleme, erersin bol nimete. Yaşarsın hep cennette, ölmezlerden olursun. Yaşarsın hep cennette, ölmezlerden olursun. Ölmezlerden olursun. Ölmezlerden olursun. Sen Rahman'ı tanırsın, Hak ruhunu alırsın, hep huzurda kalırsın, ölmezlerden olursun. Hep huzurda kalırsın, ölmezlerden olursun. Ölmezlerden olursun. Ölmezlerden olursun. Bulursun nur hayatı, görürsün can cananı, geçersin sen mematı, ölmezlerden olursun. Geçersin sen mematı, ölmezlerden olursun. Ölmezlerden olursun. Ölmezlerden olursun. Allah Resul bulursun, billah mutlu olursun. Ne solar ne kurursun, ölmezlerden olursun. Ne solar ne kurursun, ölmezlerden olursun. Ölmezlerden olursun. Ölmezlerden olursun.
Huri yanında durur, kalbin huzuru bulur, İçin dışın nur olur, ölmezlerden olursun. İçin dışın nur olur, ölmezlerden olursun. Ölmezlerden olursun, ölmezlerden olursun. Ah, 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 ah. Seyrin olur seyrullah, biter kalmaz gayrullah. Yaşarsın hep zevkullah, ölmezlerden olursun. Yaşarsın hep zevkullah, ölmezlerden olursun. Ölmezlerden olursun, ölmezlerden olursun. Erdinç gibi coşarsın, hakikatı anlarsın. Erdinç gibi coşarsın, hakikatı anlarsın. Pahasız zevk yaşarsın, ölmezlerden olursun. Pahasız zevk yaşarsın, ölmezlerden olursun. Ölmezlerden olursun.